Bizim hem Kahramanmaraş nezdinde hem de ülke nezdinde donanımlı insanları seçmemiz lazım. Bu ülkeyi taşıyacak insanları seçmemiz lazım. Her alanda arkadaşlar. İstediğimiz noktaya o zaman çok daha kolay gideceğiz, çok daha kolay sürede gideceğiz. Ülkenin de kaynaklarını daha isabetli, daha iyi kullanmış olacağız. Gerçekten şu depremde çok daha iyi bir kentleşme modeli inşallah oluştururuz diye düşünüyorum ben. Ama bunu başarmamız lazım gerçekten. Kahramanmaraş inşallah daha yaşanabilir, daha mükemmel, yani yaşanabilir kentler sıralamasında ön saflara taşımamız lazım. Yeni arkadaşlarımızın da inşallah bunları başaracaklarına inanıyoruz hep beraber. Geçenlerde sizler de duydunuz. Amerika'nın yeni seçilen başkanı Türkiye bölgesinde artık bir güç dedi. Türkiye'nin muazzam güçlü bir savunma sanayisi var dedi. Türkiye'nin çok güçlü bir ordusu var dedi. Bunu dünyanın süper gücü olarak bilinen bir ülkenin yeni seçilen başkanı söyledi. Sonra bakın orada yeni seçilen bir Trump'la beraber seçilen bir iş adamı var. Elon Musk diye bir adam. Çok güzel şey söyledi o da Türkiye için bakın. Biliyorsunuz bir F-35 vardı Türkiye'nin de ortaklığı olan. Türkiye'de de bir kısım parçalarını bu ülke üretiyordu. Ama adamlar bize o uçağı vermiyorlardı F-35'leri. Elon Musk dedi ki geçenlerde bakın, arkadaşlar dedi kendi vatandaşlarına bu F-35'leri çöpe atın dedi, teneke bu dedi. Bunun içine insan koyuyorsunuz dedi, insanı öldürüyorsunuz dedi. Türkiye'de dedi bunun insansını çok daha mükemmelini yapıyorlar artık dedi. Yani bizim savunma sanayi alanındaki gerçekten üretimimizin bir normal üretim. 30 sene Karabağ Ermenilerin işgali altındaydı. 30 sene. Azerbaycan'la beraber bu ülkenin İHA'ları, SİHA'ları devreye girdi. 30 senelik o Karabağ'daki Ermeni işgalini kaldırdı. Biz zannetmeyelim ki Azerbaycan kaldırdı. Hayır. Azerbaycan'la beraber bizim İHA'larımız, SİHA'larımız kaldırdı. Ya düşünün ki 1974 Barış Harekatı'nda 1,5 gün dayanabilen bu ülke, Amerika'nın silah ambargosu ile oradan öteye gidemeyen bir ülke, bugün 80 küsur ülkeye sadece savunma alanında ihracat yapıyor. Bu muhteşem bir şey.
Meselenin Kahramanmaraş tarafına bakacak olursanız orası da muhteşem gerçekten. Bir memleket düşünün ki 80'li yıllardan sonra, 80'li yılların ortalarından sonra rahmetli Özal'ın da o getirdiği teşvik unsurlarıyla, yatırımlardaki teşvik unsurlarıyla mükemmel bir atılım yapmış. Öyle ki Türkiye'deki iplik üretiminin üçte birini üretir hale gelmiş. Öyle ki Türkiye'deki dokumanın %17'sini üretir hale gelmiş. Türkiye'deki çelik eşyanın %60'ını üretir hale gelmiş. Türkiye'deki enerjinin %12'sini üretir hale gelmiş. Kahramanmaraş'ta çok büyük mesafe almış. Bu alanda da gerçekten Kahramanmaraşlı iş adamlarımıza çok şükran duymamız lazım. 140 binden fazla insanımız oralarda ekmek yiyor, iş imkanı sağlamış.